Evet, herkese selamlar. Bugün bir aladık. Neredeyiz abi?
Karasu'dayız. Hava umduğumuz gibi çıkmadı ama bir şansımızı deneyeceğiz.
Levrek deniyoruz şu anda.
Levrek deneyeceğiz. Çinekop yok maalesef şu an.
Aslında geçen hafta buradan bir levrek almıştın sen.
15 gün önce aldım. Bir 4 kilo 750 gram kadar. Çekimizi göstereyim. Bunun açık yeşili bir saniye. Tıklayalım onu. Savage'nin açık yeşil tonuyla almıştım. Bugün de beyazı deneyeceğim.
Olta teleskopik bir oltamız var.
Oltamız Legalis 2.70. Makinamız Exceler 4000'lik.
Hadi rastgele bakalım. Başlayalım. Biraz haddinden fazla dalga var ama bilmiyorum bakalım. Levrekten umutluyuz. Eğer nasip olursa, kısmetimiz varsa bir şeyler alırız. Şu limanın sol tarafındayız. Limanla nehrin döküldüğü yerin arasında bir yerde. Bakalım, pek bizim haricimizde deneyen birisi yok ama.
Evet, dalga gitgide artıyor.
Aslında genel olarak Karasu balıkçıların sevdiği bir yer.
Yani aslında balık dalgayı biraz seviyor. Çok dalgasız havalarda da balık
Tutulmuyor.
yakalanamıyor. Biraz dalga gerekiyor ama bu dalgada da su çok bulanıyor. Taşı görme ihtimali azalıyor diye düşünüyorum.
Evet, hala devam ediyoruz. Bir şey yok. Sabırla deniyoruz. Aslında iki kişilik teçhizatımız var ama ben çizme getirmedim. Ya bu kadar dalgalı olacağını düşünmedik. O yüzden şu tümsekten de girip atmak gerekiyor ki su oraya kadar geliyor, atamıyorum yani kısaca. Bakalım. Zaten öyle çok profesyonel balıkçılar değiliz biz. Amatör olarak giriyor, hobi olarak ilgileniyoruz biraz daha. Yavaş yavaş sarmaya başladık. Abim de 2.40'lık olta kullanıyordu uzun zamandır. Şimdi yeni 2.70'liğe geçti. O da atmayı yavaş yavaş çözüyor. Ama bu iş şans işi. Yani uzmanlığa bakmıyor. Kısmetin varsa tutuyorsun. Bakalım var mı yok mu göreceğiz. Devam ediyoruz. Yaklaşık yarım saattir deniyoruz fakat herhangi bir vuruş yok. Bir cigimizi değiştirelim diyoruz. Bakalım şöyle çantamızdan. Sen levreyi hangisiyle almıştın?
Savageci 28 gram yeşille almıştım.
Şunla yani.
Evet, deniz dalgadan çok yosun getiriyor.
Bir de bununla deneyelim bakalım.
Beyaz bir dahaki bahara artık. Şimdi diğer jigimizi deneyelim. Şunu bir saniye tutar mısın? Evet. Bizim göz bebeğimiz minnak bir bakalım.
Çanta boşaldı mı yerini durdurmak zor.
Evet. Şöyle isterseniz bir daha gösterelim jigi. Savage 28 gram yeşil. Levreyi daha önce bununla çekmiştim. Bugün yine bununla devam edeceğim.
Hadi bakalım, bismillah. Bir şey olduğunda biz zaten videoya ekleriz. Evet. Balık denememizden sonra hafif umutlar tükenmeye başladı. Biz de biraz sucuk ekmek yapalım dedik. Tertibat şu şekilde. Kamışları şiş yaptık. Şiş getirmeyi unutmuşuz. Bıçağım sağ olsun. Bakalım. Hadi bize afiyet olsun. Yaklaşık 2 saattir deniyoruz. Bir şey yok. Biraz üşüdük. Ateş yaktık bakalım. Birazdan tekrar başlayacağız. Hava kararmadan biraz daha deneriz. Hadi rastgele.
Arkadaşlar şimdi herkese gereksiz bir bilgi vereceğim. Bakın gördüğünüz gibi arabanın anahtarı Opel. Karşıda da Opel bir arabamız var. Buradan tam öyle bir noktadayız ki kilit çekmiyor. Kumandanın kilidi çekmiyor. Bakın gösteriyorum. Basıyorum. Arabanın ışıkları yanmıyor.
Güzel göster bastığını.
Şöyle basıyorum. Yanmıyor. Bunlara basıyorum. Yanmıyor. Düğme bozuk değil. Bakın şimdi buradan yapacağım. Kafayı tutup yapıyoruz. Aynı zamanda arabayı çek. Arabayı alıyor musun aynı zamanda? Bakın şimdi kafayı tutup basıyorum. <laughs> Bakın çekiyor.
Bir daha yakınlaştırayım bir saniye.
Şimdi bakın. Kilidi açıyorum. Tekrardan basıyorum. Almıyor. Kafaya tutuyorum. Aldı mı?
Bir daha bas.
Aldı mı?
Bas.
Basıyorum. Bakın tekrar aldı.
Evet.
<laughs>
Tekrar düz bas.
Bakın basıyorum. Tekrar.
Yanaştırıyor. Evet.
Şimdi kafaya basıp yapıyorum bak. <laughs> Bu gereksiz bilgiyi de vermiş olduk. Avımızı sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın.